Evet arkadaşlar, karışımımız hazır. Uygulamaya başlayalım. Ben kamerada göremiyorum. Aynadan bakacağım o yüzden. Elimle süreyim, daha kolay oldu. Sürekli masaj yaparak yedirin. Kan dolaşımımız hızlansın. Arkadaşlar benim burada hiç saçım yoktu. Yaptığım bakımlar işe yarıyor. Bu yağın içine Heyse'nin saç yağını da ekleyebilirsiniz. Ama ben onu ayrı kullanmayı sevdiğim için onu eklemedim. İyice masaj yapıyorum. İyice. O gösterdiğim tarakla da yapabilirsiniz. Parmaklarınızla da yapabilirsiniz. Heyse'den önce ben bu ampulleri kullanıyordum. Saçım gerçekten çok kısaydı. Bunu geçen sene çok kısaydı saçım. Bu tarifi uyguluyordum. Fotoğrafını da koyarım zaten, fark anlarsınız. Normalde saçlarım e, bayağı belime kadar uzundu çok öncesinde. Ama gittim şurada kestirdim. Her kızın yaptığı o pis pişmanlık. Saçım resmen küstü. Asla uzamadı. Çok yavaş uzuyordu. Bu tariflerle saçımı kendine getir. Before after'ını koyarım. Bu diğer yağlar da çok e, güzel ama bu içine koyduğum ampuller daha da işe yarayan ampuller. Bepantol, Bemix, Evigen, Evin. Bunları eczanelerde alabilirsiniz. Çok pahalı bir şeyler değil zaten. Haftada bir olacak şekilde uyguluyorum bunu. Önceki yağım gibi kafama ne zaman eserse değil, bunun vakti var. Yani kendi kafamda oluşturduğum bir plan var, ona göre ilerliyorum. E, ampullerin içinden beş tane çıkıyor kutunu. Hani beş haftalık olarak düşünebilirsiniz bir kutusunu. Her hafta bir kullanırsanız. Bütün saçıma uyguladım. beş saat falan bekleteceğim. Sabahını yıkamayacağım. Geceden sürüp sabahını yıkamak daha etkili ama ben kendimi pis hissediyorum. Bu saçla <laughs> uyuyunca pismişim gibi geliyor. Sürüp yazma bağlıyorum saçıma. Bunu kullanın. Saçınız inanılmaz parlıyor. İnanılmaz. Bakın deneyin gerçekten. Böyle saç uzatma üzerine videolar çekiyorum. Çünkü kendim tecrübe ettiğim şeyleri paylaşmayı seviyorum. Yani kullanmadığım bir şey paylaşmıyorum. Gerçekten deneyip verim aldığım tarifleri sizinle paylaşmak istiyorum. Taramayı uçlarından başlıyorum. Diplerden başlarsam kırılabiliyor. Kuaförler söylemişti zaten. Ben bakım yapmayı çok seviyorum. Kendime bakmayı çok seviyorum. Hep böyle şeylere ilgim var zaten. YouTube'da da böyle şeyler izliyorum. Ve video çekerken kendime sorduğum soru, sen neyi izlemeyi seviyorsun olmuştu. Ben bunları izlemeyi sevdiğim için ben de böyle videolar çekmek istedim. Bir de e, YouTube kanalımı sırf bakım, makyaj atıyorum, tarif olarak sınıflandırmak istemiyorum. Her türlü şeyi çekmek istiyorum. Yani bir gün kek tarifi de <laughs> verebilirim. Bir gün makyaj yaparım. Bir gün kaşlarımı nasıl alıyorum videosu çekebilirim.
Hani böyle kendimi sınırlandırmak istemiyorum. Her türden video çekmek istiyorum. Abonelerimin de hani her şeyi izlemeyi seven insanlar olmasını istiyorum. Saçımı birazdan toplayacağım. Bu zaten kirli bir tişört. O yüzden saldım. dört beş saat bekleteceğim ve sonra yıkayacağım. Arkadaşlar tarife şimdi başlıyorum. Hindistan cevizi yağını erittim, ekledim. Şimdi sırada tatlı badem yağı var arkadaşlar. Bundan şöyle koyuyorum. Hint yağı kararı bir şekilde ekliyorum, ekledim. Sırada biberiye yağı var. Birkaç damla. Yine göz kararı. Sırada ampullerimiz var. Tarif bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu karıştırıp beraber uygulayacağız. Güzelce karıştırın. Sarı bir renk alıyor. O ampulden kaynaklı. Bemix'ten.